Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brokhaven R P Roblox'da e, bazı e, yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle e, şöyle bir evimiz var. E, dur bir dakika, şu bunların şeylerini falan göstereceğim size. E, ilk önce şu ev falan gelmişti. Bu premium'u zaten. Ben bunu almayacağım o yüzden. E, buna bak, premiumsuz olanlara bir bakalım. Premiumlu olanı gösteremeyeceğim çünkü Robux'um yok. Robux'um olsaydı eminim ki gösterirdim size premium setini zaten. Bir de Robux'um yetmesi gerekiyordu. Şimdi e, evi gösterecek olursak e, ilk önce nasıl, nereden başlayalım? Evin içinden başlamayalım. Hatta ilk önce evin dış görüntüsünü göstereyim size. Şunu kapatayım. E, bak böyle bir evimiz var. Şöyle. Evet, gördünüz. Da. Şöyle göstereceğim. Tamam. İlk önce bir bahçeye gidelim. Bahçede ne var? Bahçede abi çocuk parkı var. Güzel. Buraya premium, premiumlu falansanız havuz yaptırabiliyorsunuz. Buraya havuz yapabiliyorsunuz.
Hayır.
Ee, evin içine gelmiş olursak burada küçük bir televizyon var. Yani televizyon derken küçük bir oturma alanımız var. Oturma odası gibi. Burada garajımız var. Garajımız biraz büyük sanki. Burada şömine var. Ee, burada ne var? Burada bir şey yok.
Polis. Polis arabası ben de alacağım.
Ee, başka. Ee, şurada mutfağımız var. Amerikan mutfak. Burada buzdolabımız. Evet. Falan. Burada mı oturacak bir yer var. Burada masa var. Burada böyle çimenimiz var bir tane. Burada da neyse oraya boş ver. Orayı biliyorsunuz zaten. E, burada banyomuz var. Ee, burada zaten göstermiştim değil mi burayı? Ee, şimdi e, yukarı bakacağım ve sonra bu evdeki gizli yerleri göstereceğim. Burada çocuk odası var. Yani mağaza var. Klasik. Ee, buradan bak şöyle bir tümsek var. Böyle yukarı çıkıyorsun. Ha, tümsek diyorum ya, merdiven var küçük bir. İki tane basamaklı bir merdiven var.
Killer.
Anlamadım niye böyle bir şey yapmışlar ki. Neyse burada e, dolabımız, gardırobumuz var işte giymek için. Burada kasamız var.
Burada yatak odası zaten.
Please diyor.
Ee, burada da banyomuz var. Aşağı kata inmesinler diye. Neyse. O gizli yeri göstereceğim size arkadaşlar. Gizli yer bak. Home sweet home. Evim evimin güzelliğinin diye bir söz vardır. Şimdi buraya geliyorsunuz ama burada bir kapı var. Bu kapıdan geçiyorsunuz ve burası çocuk odası.
Please diyor.
Burası çocuk odası. Hem de renkli renkli. Burada akvaryum var. Güzel bir çocuk odası gördüğünüz. Bir de akvaryum var yani güzel. Bir de evin alt katında. Öyle gözüküyor. Yok, evin alt katında değil. Evin alt katında gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Neyse. Evin alt katında evet. Ee, başka göstereceğim bir şey yok bu evde. Creator cam yapalım. Evimize.
Ha, ben de dedim mi?
Deniz sen de gel. Sen de ev spamla gel. Ev spamla.
Tamam.
Gel evin evi spamla çünkü benim be, e, süre var. O süre bitmesi lazım Deniz. Gel. Korkunç evi spamlayalım. Korkunç böyle bir tane ev var. Ay korkunç diyorum. Böyle bir tane e, şey var. Ev var. Değişik bir ev. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes bu evi spamlamış. Mesela bug'a girdim. Bug'a girdim. <laughs>
Geliyorum.
Kapıyı aç, bug'a girdim. Resetlesem mi acaba?
Yasattı yasattı. Tamam yasattı. Abi yasattı sanmaz.
Heh tamam.
Geldim geldim.
Burada benim motor var.
Çok acı kaldı, çok acı.
Deniz seni alacağım.
Tamam aldım.
Dur seni almaya geleceğim.
Tamam al beni.
Ortada mı?
Ama bu arada sonra ben siz şeyi açıyorsun tamam.
Bu arada arkadaşlar Brookhaven'da e, hikayeli şeyler çekelim mi diye sorun bize. Çekmeye çalışacağız Deniz'le. Değil mi Deniz?
Evet.
Sen hangisisin? Ha Deniz küçük.
Geldim geldim.
<laughs> Küçük. Neyse hadi gel.
Birleşelim böyle.
Hikayeli şeyler çekelim diye e, sor soruyorum işte. Belki çekeriz. Eğer isterseniz.
Abi sen de arkamdan ben geliyorum.
Niye?
Hızlı koşuyorum ben. <laughs> Çünkü siz de basıyorsun, hızlı koşuyorsunuz arkadan.
Tam şuraya ev, evi spamla.
Ne tarafı şu tarafa.
Evet korkunç ev var ya, bir tane ev vardı böyle. Siyah. Onu spamlıyorsun tamam.
Tamam. Size bir şey işte.
Ben de böyle motorla gezeyim etrafta.
Sen tamam spamladım spamladım.
Tamam.
Spamladım abi. Gel.
Abi dur dur. Abi dur.
Deniz bana bir şey verir misin? Neydi onun ismi? Ee, rep, re, şeydi. Ba, Umbanos diye bir şey vardı ya, remote.
Tamam. Tamam dur. Close. Tamam. Abi dur. Bekle. Orada yazıyor mu?
Evet yazıyor.
Hadi dur. Daha değil mi? Ha tamam, yapabiliyorsun iyi.
Heh. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi burada ışıkları falan kapatıyorsunuz. Buraya geldiğinizde evde bir dakika bir dakika gel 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 gel. Gel.
<laughs>
Bahçeden başlayalım. Burada kuru kuru çalılar var. Kurumuş herhalde bunlar. Burada kapımız var. Ee, burada mezar. Evin bahçesinde mezarlık mı? Bu evde yaşanmaz ya. Evin bahçesinde.
Burada sanki zombiler yaşıyor ya. Bak burada da arkadaşlar küçücük bir tane böyle küçük bir tane iki boz kulübemiz var.
Aynen.
Buna
Abi bir dakika, karanlık olduğu için fazla göremiyorum Deniz ya.
adı Fener Fener. Çantada hani Fener vardı ya.
Fener al. Tam sen al.
Dur. Alıyorum ben.
Ha evet, azıcık gözüktü. Değil mi Deniz? Şöyle bir.
Evet.
Evet gözüktü. Ama belki. Evet ama bu kulübe değil ki. Bu ne ya? Yamulmuş kulübe.
Evet.
Neyse dışı e, içeri gelelim.
Arkadaşlar vardı buradaki buradaki tabut.
Bak burada burada tabutlar var. Bu tabutların içine giremiyorsunuz tabii ki de.
Ama buradaki tabuğun içine girebiliyorsun.
Bakayım burayı. Bunun içine girebiliyorsun.
Arkadaşlar bu, bu evde saklambaç onu oynanabilir çünkü böyle çok güzel yerler var. Onları da size göstereceğiz.
Evet bu evde bayağı bir gizli yer var.
Mesela bak suda.
Bekle.
Arkadaşlar bak, bakın mutfakta bak suda. Bakın suda.
Aynen. Bak burada da var.
Burada bir tane var. Suda.
Şimdi üst kata çıkalım. Abi bir dakika, burayı göstermeyi unuttum. Burada banyomuz var.
Burada ama küçücük böyle küçük.
Burada garajımız var. Tabi gözükmüyor. Deniz gel, el feneri neyse ben de alacağım, bekle.
Aldı aldım.
El feneriyle göstermem lazım. Deniz ışıklarını falan açsana.
Tamam şu an.
Beyaz yap, beyaz ışıklarını. Beyaz hani beyaz var ya. Git hani böyle değiştirebiliyorsun ya ışıklarını.
Tamam da Tamam değiştireceğim.
Evin.
Nerede suda da? Nerede? Tamam beyaz yaptım.
Heh, daha aydınlık oldu.
Görünüyor mu?
Evet arkadaşlar böyle bir garajımız var.
Oldu mu?
Çamaşır şu makineler bile siyah yapılmış. Ee, bak şuradan mesela yeşil diyorsunuz. Bak yeşil yapıyorsunuz. Bek nasıl yapıyorduk Deniz yeşil falan?
Ay basıyorsun. Basıyorsun ama böyle basıyorsun tuşa.
Ha ben yapamıyorum. Sen yapabiliyorsun sadece.
Aa evet bu ben yapabiliyorum sadece.
Böyle hepsini dene Deniz, kırmızıya falan.
Dur.
En korkutucu böyle kırmızı mı?
Evet. Kırmızı baksana sanki kan. Her taraf kan olmuş.
Tam desem beyaz beyaz yap çünkü şey yap. E, aydınlık olması lazım. Heh. Burada kuru bir çalımız var.
Tamam arkadaşlar yatak odasına, yatak odasında da gizli taraf var, o da bu taraf.
Ha evet, yatağın üstünde.
Evet, yatağın üstünde.
Böyle bir yere gidince burada gizli yer var mı? Şöyle bakıyorum.
Arkadaşlar bir de bu e, abi der der. Yatak odasına gel.
Deniz bana givelesene, givelesene.
Bak böyle var.
Bana givele. El feneri bana givelesene.
Aa, dur dur abi dur. Ha, tamam der, peşimden bir tane de gizli tarafta göstereceğim.
Tak ya.
Tamam bak burada der. Arkadaşlar bir de burada, burada da böyle tuvalet var. Bak burada tuvalet var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bak önümde bir tane gizli taraf var bak içine.
Bakın bak şurada.
Sudan sonra buradan çıkıyorsunuz.
Sağa dönüyorsun direkt. Buradan çıkabiliyorsunuz.
Bilgisayarın yanında yani. Bilgisayarın yanında bir de suda var.
Başka. Bak burası yatak odası.
Bir de arkadaşlar abi der bak.
Aa bak burada da var.
Abi abi der hani bak burada da var.
Bunun içine de girebiliyorsun.
Abi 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 bak burada da var.
Aha.
Arkadaşlar bir de suda vardı herhalde.
Tabutun içerisinde.
Aa evet bak a, abi.
Bu tabut, tabutun içerisine de girebiliyorsunuz.
Abi bak suda. Abi burada yokmuş. Bak suda. Suda var. E, suda bir yerlerde suda.
Tamam işte bunu göstermedik mi?
Ha? Arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle gösteriyorsunuz.
Arkadaşlar bir de suda bir tane.
Evet. Ee, burada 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 da gizli yer var.
Arkadaşlar.
Bak şu yatağın üstüne çıkın.
Evet bak.
Şöyle bir atlayın. İçeridesiniz direkt gizli.
Evet bak buradasınız. Bir, bir de burada da. Abi del del. Anı tarafa del.
Bir arkadaşınız.
Abi az önce bir de bir de burada da var.
Aa bir dakika, burada da mı?
Evet burada.
Aa burada da var.
Burada bir de bak.
Ha bak böyle yukarı çıkıyorsun böyle.
Buradan sonra bu taraf dümdüz böyle geçiyorsun.
Buradan buraya giriyorsun.
Bu, e, bu tarafa çıkıyor.
Abi öyle böyle değil. Belki bilmediğimiz de vardır.
Abi bak bir de de e, bir tarafta göstereceğim.
Nerede?
Bak şurada şöyle.
Abi ben başka bir şey demiyorum.
Bak hayır bak. Burada iki tarafta bak.
Deniz sen bunları nereden öğrendin? Tamam ben de biliyordum. Ben bunları bunu bilmiyordum mesela.
Ben böyle şey.
Ben bunu bilmiyordum belki de.
Ben böyle böyle böyle. Aa bak yukarı çıkabiliyorsun abi bak. Bak abi der der bak oradan taraf.
Ha bak buradan yukarı çıkıyorsunuz. Buradan başka bir yere gidilmiyor aynen. Buradan yukarı da çıkabiliyor.
Burada sa burada saklanabilirsiniz.
Ya bug, bug da olabilir ya da oyun kendisi yapmıştır bunları. Bilmiyorum.
Evet kanış yap.
Çünkü oyun iyice güncellenmesi gerekiyor. Bazen bug'lar falan oluyor çünkü.
Baksana tuvalete çıktım diye. Arkadaşlar abi bir tane de ev yapayım mı?
Bak şu, abi var ya. O premiumlu değil mi?
Göstereyim mi? Evet sen iki tane ev vardı.
Evet, diğer evi ben gösterdim zaten.
Ha tamam. Tamam o zaman ye.
Evet ar- Evet arkadaşlar, e, yeni bir gün, yeni bir gizli yer daha keşfettik. Ben bunu montajla sonradan ekleyeceğim. Merdiven altında mı? Aa bak, aa merdiven altında da var.
Hayır merdiven alt. Aa evet evet orada da var. Abi zaten yukarıya gitler.
Merdiven altında da var.
Yukarıda.
Geldim, nerede?
Yatak odasında o. Ama orada bak suda.
Şurada.
Bak suda. Aşağı git aşağı bak. Önünde.
Abi böyle bir gizli yer yer yok.
Keyfini keyif yap ya. Başka bak burada çarpı var. Bu ne?
O şey galiba. Neyse hadi yukarı çık.
Bayağı bir gizli yer varmış ha.
Abi lanetli bir tane kadın var. Aa dur dur şuradaki el, el. Abi gel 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 bir tane de şuradaki gizli taraf var. Gel. Gel anla tarafa gel hani çık. Bak burada.
Gördüm.
Bak burada. Neyse o, o seni ha bak burada.
Evet ya, bayağı bir şey var. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Ve ve bay bay.